Evet hanımefendi, buranın müdürü benim.
Olay nerede gerçekleşti?
5. katta hanımefendi, oda 512'de. Gelin sizi götüreyim, lütfen.
Siz nereye? Olay yerine sadece polis girebilir. Siz giremezsiniz.
Hanımefendi. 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 Bu adam benim hayatımı mahvetti. Ona büyük bir ceza verin efendim. Onu hapse atın.
Sakin ol. Ben buradayım. Ağlama, tamam. Bunun gibilere ne ceza verileceğini ben çok iyi bilirim. Sen hiç merak etme. Bu dosya artık benim ellerimde. Gori Sharma'nın ellerinde. Elbet cezasını bulacak.
Onu cezalandırın. Ona büyük bir ceza verin hanımefendi. Hapse atın. Onu idam edin. Hapse atın onu.
Sakin ol. Sakinleş. Bay Veer Singh Bundela. Bay Veer Singh. Cezanızı çekeceksiniz. Kanunlar asla şımarık zengin çocuklarının, kadınların onurlarıyla oynamasına izin vermez. Asla vermez.
Adalet yerini bulacak. Belki de işlediği suçun kanunlardaki cezasının ne kadar ağır olduğunu bilmiyordur. O artık kimsenin yüzüne bakamayacak.
Hanımefendi. Hanımefendi, o benim onurumla oynadı. Ancak insanlar onun yüzüne tükürünce içim rahatlayacak.
Hanımefendi, ona inanmayın sakın. O bir sahtekar. Yalan söylüyor.
Sen yalancısın, yalan söylüyorsun. Hanımefendi sorun ona. Odama geldi. O zaman elinde içkiyle ne yapıyordu sorun ona.
Hanımefendi,
O kadar çok içmiş ki cümle bile kurmakta zorlanıyor.
efendim o yalan söylüyor. Benim içeceğime ilaç koydu o, lütfen.
Hadi ama bu kızın yalan söyleyecek hali mi var? Ona inanmayıp da siz Bay Veer'in söylediklerine mi inanacaktık yoksa? Tamam. Şimdi biraz da geriye gidelim. Şimdi bana söyler misiniz buraya gelmeden önce neredeydiniz Bay Veer? Ve bu odaya nasıl geldiniz? Ah, yoksa sizin gibi yakışıklı ve iyi birini görünce kız size aşık mı oldu? Sizi kolunuzdan tutup odaya çekip sizi sarhoş mu etti? Ve siz yaptıklarınıza engel olamadınız, öyle mi? Hiçbir şey demediniz. Siz masumsunuz, suçlu olan da o. Haksız mıyım? Bay Veer Singh Bundela. Haksız mıyım? Tamam o zaman. Şunu söyleyin. Bu odadan önce lobiye nasıl geldiniz peki? Nereye gidiyordunuz? Belki de restorana. Ama üzgünüm Bay Veer. Bu katta restoran falan yok. Belki de başka biriyle buluşmak için başka bir odaya gidiyordunuz. Kiminle nerede buluşacaktınız Bay Veer? Söylesenize Bay Veer Singh Bundela, nereye gidiyordunuz siz? O kadar sarhoşsunuz ki hiçbir şey hatırlamıyorsunuz. Bay Veer Singh. Baba parasıyla büyük pahalı arabalar alabilirsiniz, zevki sefa sürebilirsiniz ama bu kızın şerefini asla satın alamazsınız.
O size çok pahalı gelir. Gori Sharma tarafından yakalandınız. Ve ben size her şeyi hatırlatacağım. Buraya neden geldiğinizi, ne için, kimle geldiğinizi, burada ne yaptığınızı, her şeyi anladınız mı? Anladınız mı dedim. Size söylüyorum. Odayı doğru düzgün arayın. Şerit çekin. Bu odayı mühürleyin. Ve bunu da tutuklayın. İnsanlar böylelerini, polisin ne yaptığını güzelce görsün. Hadi. Çabuk. Ağlama.
Kalk dedim. Kalk. Kalk.
Ağlama hadi. Gel.
Bu da ne? Neler oluyor böyle Umet?
Olanlardan ben de hiçbir şey anlamıyorum baba. Kanaatimce avukatla görüşmeliyiz. Kim bilir oğlumun başına ne geldi.
Bu ne böyle? Veer bu halde kelepçelenmiş mi?
Durun. Oğlum. Benim oğlum tuzağa düşürüldü. Baba, benim oğlum böyle biri değil. Durun hemen. Sachi. Baba. Sachi. Sachi sen Veer'e böyle bir suç mu attın? Söyle!
Kör olan sen değildin. Kör olan bizdik. Seni biz kızımız gibi sevdik. Ve sen karşılığında ne yaptın? İntikam ateşiyle bu kadar alçaldın mı he? Veer. Seni kardeşi gibi gören Veer. Sen ona ne yaptın ha? Söyle. Bunların hepsi birer oyun. Hepsi bir oyun. Hepsi senin yalanın. Yalan.
Demek bu kızı tanıyorsunuz öyle mi? Enteresan.
Bu kız ve onun abisi, onun...
Beyefendi ne söyleyecekseniz gelip karakolda söyleyin. Oğlunuz kanunlar önünde bir sanık. Ve bu kız oğlunuzun şehvetinin kurbanı oldu. Ama artık benim korumam altında. Ve aranızdan bir kez olsun ona baskı yapmaya çalışan olursa ona karşı bir dosya açarım ona göre. Şu anda oğlunuz hiçbir şey hatırlamıyor. Ama çok yakında her şeyi kabul ettireceğim ona. Hadi götürün şunu.
Bay Bundela, iki evlilik yaptınız.
Bay Veer,
Evliliğinizden memnun değil miydiniz?
İstismar ettiğiniz kızın hayatı boyunca bu yükü taşıyacağını bir kez olsun düşünmediniz mi?
İlk karınızla boşanmıştınız. Şimdi çocuğunuzun annesi olacağını duyduk. Bir açıklama yapacak mısınız? Bunu iş ortağınızın kardeşine yaparken hiç utanmadınız mı Bay Bundela?
Bu olaydan sonra ilk veya ikinci karınız ne diyecek bakalım?
Böyle bir kocayla bir gün daha beraber kalmayı hangi kadın ister ki?
Söyleyin Bay Veer, söyleyin.
Söyleyin, cevap verin.
Lütfen Bay Veer, cevap verin efendim.
Affedersiniz.
Cevap verin.
Hanımefendi, size göre bunu yapan birine nasıl bir ceza verilmeli?
Bunu yapanlar asılmalı. Asılmalı.
Affedersiniz. Alın götürün şunu yeter.
Bay Umed Singh, oğlunuzun bu utanç verici davranışına ne diyeceksiniz efendim?
Hadi.
Efendim, lütfen bir yorumda bulunur musunuz?
Cevap verin efendim, lütfen cevap verin.
Efendim, cevap verecek misiniz?
Sanığın dedesi efendim, bu olaydan sonra neler söyleyeceksiniz?
Bu otelde akşam saatlerinde birisi alkolün etkisiyle bir kadını taciz etmeye kalkıştı.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।